Siyasi partiler kanunu değişmeden Türkiye'de demokrasi olmaz. Ee, siyasi partiler kanunu değişmeli ki e, demokrasi işleyebilsin. Çünkü öncelikle demokrasinin işlemesi gereken yer siyasi partilerin içi. Şimdi siyasi partilerin içerisinde itiraz hakkı yok. İtiraz edenin e, korunması gerekirken bu korunmuyor. Halbuki günümüzde karşı görüş son derece değerli. Ee, pek çok şirket e, alınan kararları denetlesinler ve bunların e, acaba gerçek hayatta işleyip işleyemediklerini e, üzerine çalışsınlar diye e, uzmanlar tutuyorlar, e, görüş belirtiyor. Bizim aldığımız kararın neresi zayıf, neresi sakat e, ya da doğru e, mu? Bunu bir inceleyin diye. Biz ise karşı görüşü yok ediyoruz, susturmaya çalışıyoruz. Bu güçleştirir. Siyasi partiler niçin e, zayıfladı? Karşı görüş içerisinde bulunmadığı için. Türkiye niçin zayıf şu anda? Avrupa Ligi'nden niye düştük biz Orta Doğu Ligi'ne? Karşı görüş olmadığı için. Halbuki karşı görüş olsa, bunun e, korunması yapılsa, e, görüşünü söylemesi imkanları, platformları ona verilse toplum buradan öğrenecek ve sıçrayacak, yükselecek. Bu olmadığı için de e, olmuyor. Şimdi böyle olunca ne kalıyor? Mecliste grup kurmak e, önemli hale geliyor. Siyaset ancak grup kurarak yapılabilir hale geliyor.